Arkadaşlar hoş geldiniz. İntegral konu anlatımımız şu anda, e, konu anlatım P D F'imiz şu anda hazır bulunmakta. İnanılmaz heyecanlıyım sizlere sunacağım için. E, yirmi yedi sayfa olarak hazırladık şu anda. E, güzel bir şekilde başlayacağız. Ne yapacağız işte? Riemann toplamını anlatacağız ilk başta size klasik olarak. Ondan sonra ise e, integral yöntemleriyle devam edeceğiz. Burada arkadaşlar ilk hazırladığımız bu yirmi yedi sayfa öğretici olması için biraz daha tanımlara yönelik örneklerden oluşmakta. E, bu yirmi yedi sayfaya ek olarak artı sekiz sayfada yanlış hatırlamıyorsam soru çözümü yapacağız. Direkt test olarak soru çözeceğiz arkadaşlar. Evet. Bunları da biz e, sınava çalıştırdığımız arkadaşlarla birlikte çözüyoruz. Onları da koymak istedim. Dilerseniz o soru çözümlerini de izlersiniz. Ee, bunun dışında dediğim gibi ilk kısımlar birazcık sıkıcı olabilir. Zaten şimdi başlayacağız, göreceksiniz. Ya bu Riemann toplam kısmı sıkıcı olabilir ama lütfen atlamayın. Çünkü burayı atladığınız takdirde alan kısmında ve hacim kısmında birazcık sıkıntı yaşıyoruz. Bunları o yüzden e, olabildiğince iyi anlamaya çalışın. P D F'lerimiz arkadaşlar direkt kendim tarafından ve Batuhan hocanız tarafından hazırlandı. Batuhan hocamız tarafından hazırlandı. Ee, sizden ricam başarılı olmanız için, yani bu dersi, yani integral işte bu dersi demeyeyim, integrali daha iyi kavrayabilmemiz için, uzun süreçli bir kavrayabilmemiz için lütfen notları alın ve bizimle birlikte çözün arkadaşlar. Yani ben şu anda başlayacağım. Kalemimi alacağım arkadaşlar elime. Kalemimi alacağım elime, başlayacağım. Bizimle birlikte siz de notları almış olun ve birlikte çözelim. Ee, onun dışında size diyeceğim herhangi bir şey yok. Sıkıca takip ederseniz ve yaptığımız örnekleri, bu tanımlı örnekleri çok iyi anlarsanız herhangi bir sorun kalmayacaktır arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi arkadaşlar ilk birkaç sayfa e, tanımlarla ilerleyeceğiz. Biraz sıkıcı olabilir ve ilk örneklerimiz birazcık daha böyle işte ısınalım. Ne neymiş onlara bakalım. Öyle olacak. O yüzden atlamayın. Kolay örneklerle devam edelim. Tamamen bitirdiğimiz arkadaşlar şöyle topluca bir kasıntı bir şeyler yapacağız. Hiç merak etmeyin. Hızlıca dersime geçiyorum. Arkadaşlar geldik integral. Şimdi bakın integrasyon yazmışız hemen burada. Ne diyoruz arkadaşlar? Bu bölümde şu problemlerle ilgilenecekmişiz bakın. Bir fx fonksiyonu verildiğinde büyük f türevi x eşittir fx bağıntısını sağlayan büyük fx fonksiyonunu bulmak. Bir fx büyük eşittir sıfır fonksiyonu verildiğinde y eşittir fx eğrisi altında kalan alanı hesaplamak. Evet arkadaşlar bunlarla ilgilenecekmişiz. A B kapalı aralığından R'ye giden sürekli bir fonksiyon ve fonksiyonumuz pozitif olsun. Fonksiyonun grafiği ile x ekseni arasında kalan alanı hesaplamak istiyoruz. Aranılan alan belli sayıda dikdörtgene bölünerek her bir dikdörtgenin alanının toplamı yaklaşık olarak hesaplanabilir. Limit durumunda ise, yani bu limit durumundan kastımız arkadaşlar sonsuz tane toplam, yani sonsuz küçüklükte sonsuz tane toplam. Bu durumda ise tam olarak istenilen alanı hesaplayabiliriz diye yazmışız. Şimdi bir örnek ile ne demek istediğimizi daha net ifade edelim. Arkadaşlar bakın burada bir e, dikdörtgenler toplamı görüyorsunuz. Yani biz buradaki alanı bulmak için arkadaşlar ne yapmışız? Dikdörtgenlere ayırmışız. Bir saniyenizi istiyorum.
Evet, grafiğin altında kalan dikdörtgenlerin alanları toplamı yaklaşık olarak eşittir demişiz arkadaşlar burada. Bakın bu toplama Riemann alt toplamı denir. Şimdi arkadaşlar bunun alt toplam olarak isimlendirilmesinin sebebi gördüğünüz gibi dikdörtgenlerin aşağıda kalması. Şimdi birazdan sağ üst köşede göstereceğim. Üstte kaldığı zaman da üst toplam diyeceğiz. Yani şimdi şöyle söyleyelim. Altta kalan, e, altta kalan dikdörtgenleri gördüğümüzde bu dikdörtgenlerin alanlarının toplamına Riemann alt toplamı diyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın yaklaşım şu şekilde. Biz buradaki alanı bulmak istiyoruz. Adamlar demiş ki bunları bir dikdörtgenlerine bölelim. Şöyle yani alabildiğimiz kadar dikdörtgenler alalım. Bu dikdörtgenlerin alanlarını hesaplayalım, toplayalım. Ee, yeterince fazla dikdörtgen aldığımız için o kalan ufacık yerler var ya, onları da ihmal ederiz. Yaklaşık bir alan buluruz demişler. İşte yaklaşım bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bakın dikdörtgenler sıklaştıkça demişiz ki alt toplamlar artar. Gördüğünüz gibi daha fazla dikdörtgen alıyoruz burada ve alt toplamlarımız ne oluyor? Artıyor. Ufak bir açıklama daha var, onu da okuyalım. Dikdörtgenlerin sıklaşmasıyla altta kalan alanların daha fazla değerle ifade edildiği şekilden de rahatlıkla anlaşılabilir demişiz. Bu yaklaşım yukarıdaki daha az sayıda çizdiğimiz dikdörtgenler toplamına göre daha iyi bir yaklaşımdır. Arkadaşlar bakın bunun sebebi de nedir? Yukarıda çizdiğimiz kısımda şurada kalan ufak ufak yerler var ya. Ben bunu biraz daha küçülteyim. Evet, atamadık silgimizi. Şurada kalan ufacık ufacık yerler var ya bakın. İşte yukarıda bunlar daha genişti. Burada ise daha küçük küçük aldığımız için e, aralıklarını. O yüzden burada kalan alanlar daha küçük oldu. O yüzden buradaki yaklaşımımız nedir? Daha iyi bir yaklaşımdır arkadaşlar. Yani şunu söylüyoruz. Ne kadar fazla dikdörtgen alırsak o kadar iyi bir yaklaşım elde ederiz. İşte bunun maksimum düzeyde kaliteli bir yaklaşım olması için ne yapacağız? Birazdan limite götüreceğiz arkadaşlar. Hemen çıkalım sağ üstte. Ee, sizi de şöyle taşıyayım. Evet. Bakın dikdörtgenler sıklaşırsa şimdi üst toplamları geçeceğiz. Evet. Arkadaşlar bakın az önce alt toplamlar dedik. Şimdi diyoruz ki dikdörtgenlerimiz daha büyük de olabilir değil mi? Hani yeterince küçük aldık ya, aşağıda kaldılar. Diyorum ki şimdi daha büyük olsunlar. Bu zaman da dikdörtgenler sıklaşırsa üst toplamlar azalır demişiz. Bakın şu anda da üst toplamlardayız. Yani dikdörtgenlerimiz yukarı kısımlarda kaldı. Şimdi limit durumunda, yani limit durumunda dediğimiz şey nedir arkadaşlar? Bakın ben bunları işaretliyorum. Şunu birazcık büyütelim. Sonsuz toplamlar. Yani biz ne diyoruz? Sonsuz tane dikdörtgen yapacağız. Bunu biraz daha güzel çizeyim. Sonsuz tane toplamlarda. Üst toplamlar alt toplamlara eşit oluyorsa. Yani ne olacak arkadaşlar? Bakın milyon tane alıyorsunuz. Böyle aşırı küçük oluyor artık aralıklar. Ve buradaki üst toplamlarla alt toplamlar, şuradakiler birbirlerine eşit oluyor. İşte bu durumda ne diyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Verilen fonksiyon aralıkta Riemann integrallenebilirdir diyoruz. Yani bizim için ihtiyacımız olan şey ne? Alt ve üst toplamların e, birbirlerine eşit olması. E, bu integral için yani birazdan, şimdi sizin, sizin kafanızda şu var biliyorum, paldır küldür alalım yapalım. Yapmayacağız. Bunları iyi anlamamız lazım. E, şimdi Riemann integral denebilir olması arkadaşlar sadece bizim kafamızda yer etsin şimdilik. Aşağıda vereceğimiz örnekte zaten daha güzel göreceğiz. Şimdi örneğimize bakalım. Bakın bir iki kapalı aralığından R'ye gidiyoruz. Tanımda demiştik değil mi? Kapalı aralıktan R'ye gideceğiz. bir iki aralığından R'ye gidiyoruz. Fx'imiz arkadaşlar ne olsun? bir bölü x rasyonel fonksiyonu olsun. Şimdi bakın bu bir iki kapalı aralığını eşit tabanlı n adet dikdörtgene bölelim. Arkadaşlar şurada şekilde görüyorsunuz. Bakın çok güzel ifade etmişiz. N adet dikdörtgene bölüyoruz. Şimdi buradaki alanı hesaplamamız için yaklaşımımız neydi? E, yeterince fazla dikdörtgen alacağız. Yeterince fazla dikdörtgenin alanlarını topladığımızda ne bulacağız? Altta kalan, yani şu grafiğimizin altında kalan alanı bulmaya çalışacağız. Bakın her bir aralığın uzunluğu demişiz arkadaşlar burada. N e, iki eksi bir bölü n'dir değil mi? Yani bir bölü n uzunluğunda olacak. Yani şu dikdörtgenlerin ne diyelim e, bir tanesinin tabanının uzunluğu bir bölü n kadar olacakmış. Onu da şöyle yazayım. bir bölü n tane bir bölü n uzunluğunda olacakmış. Yani bir iki aralığının bir parçalanışını ne diye ifade ediyoruz? Bakın birinci parçalanışımız bir. Diğeri ne oldu artık? bir artı bir bölü n. Devam ediyoruz. Bir tane daha bir bölü n geldi. bir artı iki bölü n. Ondan sonra bir tane daha bir bölü n geldi. bir artı üç bölü n diye gidiyorum. Nokta nokta nokta. Sondan bir öncesinde arkadaşlar ne buluyoruz? bir artı n eksi bir bölü n buluyoruz. Sonra da zaten ikiye gidiyoruz. Yani zaten bir ve ikiden başlamıştık. bir ve ikiye gideceğiz. Şimdi alt toplamlara A diyoruz. Üst toplamlara U diyoruz arkadaşlar. Birazdan kullanacağımız, bakın burada güzel bir e, ifade var. T i eksi T i eksi bir. Bu ifade arkadaşlar çok küçük dikdörtgenlerin taban uzunluğu olsun. Yani bir bölü n'yi de ifade ettik ya. Diyoruz ki burada bir i noktası aldığımızda şimdi seri toplamı yazacağımız için i'li bir ifade kullanmamız lazımdı. O yüzden T i, T i eksi bir diye bir notasyon kullandık. Bakın buradaki ifade aslında bir bölü n'den ibaret. Yani kafanızı hiç karıştırmayın. Niye? Buraya i'ye bir değer koyduğunuzda i'nin kendisi ve bir önceki küçücük değeri olacak. Yani her birinin farkı bir bölü n olacaktı. Şimdi alt toplamları bulurken ne yapıyoruz? Bakın birden n'ye kadar gidiyor alt toplamlarımız. F bir artı i bölü n çarpı, şuralar zaten bir bölü n'ydi. O yüzden buraları söylemiyorum. E, alt toplamların açılımı şu şekilde arkadaşlar. bir bölü n çarpı zaten yazmışız. F bir artı bir bölü n gidiyorum. bir artı n eksi bir bölü n artı f'in iki. Yani en sondaki ifademiz geldi. Bakın hiç kafanız karışmasın. Şimdi bir de üst toplamları göstereceğim. Çok güzel anlaşacağız.
Bakın üst toplamlarda da ne oldu? bir artı i eksi bir bölü n'den başladık. Yani burada da birden başlıyor, ikiye almıyor. Üst toplamlar. Ee, arkadaşlar şurası önemli. Artık çok fazla sizinle o ifadelerle boğmak istemiyorum. Şurası önemli. Ben burayı işaretleyeyim. Bakın üst toplamlardan alt toplamları çıkarttığımızda ne buluyoruz biliyor musunuz? bir bölü iki n buluyoruz. Bunu yazdık buraya. bir bölü iki n buluyoruz. Ne olur arkadaşlar? Üst toplamlar eksi alt toplamlar küçüktür n olur. Burada epsilon sonsuz küçüktür. Yani bu ifade integrallenebilirdir diyoruz. Yani şunu diyoruz artık. Ee, bakın bir bölü n'yi bulduk ya. Şurayı daha güzel ifade edeyim. Geliyorum hemen ekrana. Şimdi üst toplamlardan alt toplamları çıkartıyorsunuz. Ve bizim aradaki farkımız arkadaşlar bir bölü iki n kadar küçücük bir şey geliyor. Şimdi bakın bunun küçük olmasının sebebi nedir biliyor musunuz? Neyi sizin sonsuza götürmenizdir. Yani sonsuz tane minicik bir şey oldu. E, limit zaten biliyorsunuz diye düşünüyorum. Buradaki limit durumunda ne olacak? bir bölü iki n limit hangi derken sonsuza e, sıfıra yaklaşacak değil mi? Yani epsilon da çok küçük bir sayı olarak aldığımız için üst toplamlarla alt toplamların farkı epsilondan küçük arkadaşlar. Yani sonsuz bir değerden daha küçük. Bu da demek oluyor ki bizim bu ifademiz Riemann integrallenebilirdir. Bunu söyledik. Bakın bilinmesi gereken ufak detaylardan da bahsedelim diye yazmışız. Şimdi grafiğin altında kalan alana teta demişiz. Arkadaşlar zaten bunu az önce geometrik olarak sezdik. Değil mi? Alt toplamlar teta'dan küçük, e, teta da üst toplamlardan küçük olacaktır. Aslında bizim burada e, şurayı bir okuyalım. Bunu şimdiye kadarki çizdiğimiz grafiklerde de sezmiş olabiliriz. Geometrik olarak görmek kolaydır. Buradaki arkadaşlar biz burayı unutmuş muyuz bilmiyorum. Hemen şunları atayım. Bakın buradaki eşitliklerin sebebi de nedir biliyor musunuz? Alt ve üst toplamların e, x eksenine paralel bir grafik aldığımızda alt ve üst toplamların birbirine eşit gelmesi. Ne diyorum? Bakın çok güzel bir ifademiz var hemen. Gördüğünüz gibi x eksenine paralel e, atıyorum y eşittir iki doğrusunu aldığınızda ya da y eşittir üç doğrusunu aldığınızda burada ne oldu arkadaşlar? Herhangi bir şöyle dalgalanma olmadığı için alt ve üst toplamlarımız bizim alanımıza direkt eşit olacaktır. O yüzden buradaki ifadeleri yukarıda herhalde biz yanlış yazmışız. Hemen düzeltiyorum. Küçük eşittir olacaktır. Şimdi bir fonksiyonun Riemann anlamında integrallenebilmesi için verildiği aralıklarda da ne olması lazım? Sınırlı ve sürekli. Biz zaten az önce de almıştık. bir iki kapalı aralığından R'ye gitmiştik. Yani bizim ihtiyacımız olan şey arkadaşlar sınırlı olması ve sürekli olması. Aynı zamanda sonlu noktada süreksiz olabilir. İşte bu da ne demek? Çok ufak ifade edeceğim. Kafanızı karıştırmak istemiyorum. Şöyle bir şey çizeriz mesela. Tek bir noktada süreksiz olsun. Sonra devam etsin. Mesela burada kalan alanı bulmak istiyoruz. Bakın şu sadece tek noktada süreksiz. Yani bunun aşağıda kalan alana herhangi bir etkisi olmayacaktır. Ama sonsuz noktada süreksiz olsaydı işte o zaman sıkıntı olurdu. Bunları ilerleyen zamanlarda konuşacağız. Şimdi hiç kafanızı karıştırmak istemiyorum. Sonlu noktada süreksiz olması integrallenebilirliğini bozmuyor.